Evet arkadaşlar, bir dakika. Şöyle. Heh, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Arkadaşıma katılacağım şimdi. Bakalım ne oynuyor. Strongest Battleground. Wow. Sesi biraz kısayım. Bir dakika arkadaşlar. Tabletim birazcık kötü bir tabletle. Ondan dolayı biraz bir dakika şunu hemen ayarlayayım. Üzgünüm. Şu an bir... çok üzgünüm. Özür dilerim. Şunu şöyle ayır. Gayet iyi. Tamamdır. Girdik. Ee, şuradan ayarlayayım. Bir dakika, sizi şuraya alacağım kendime de. Gayet iyi. Evet arkadaşlarım burada V S atıyorlar. Ne haber? Şöyle hemen bir gönderelim. Şunu şuraya. Gel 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 gel. Dur, videoda olduklarını söylemedim. Bekle. Heh. Şöyle. Ya arkadaşlar. Şöyle. Hayırdır oğlum. Gitti. Abi. Çekiç topumu da gönderirim. Şöyle kalabalık kırıcı. Ya tüh. Bir dakika arkadaşlar. Monster Goro istemiyorum. Normal Goro istiyorum ben. Gidin. Gidin buradan. Git. Git. Güç. Of tamam. Sizi şöyle alalım. Kendim alıyorum. Sizi niye diyorum? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ya da arkadaşlar, arkadaşımın sesini duymak isterseniz şu an arayacak beni. Bir dakika. Telefon çalma sesi gelebilir. Çok özür dilerim rahatsız ederse. Arkadaşımın sesini duymanız için. Tüh be, counter atacaktım.
Ay çok iyi. Gel lan şuraya. Hop hop hop. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşım arıyor da. Videodasın pampa, el salla. Arkadaşlar şu an videodasınız. Nasıl bir his sizce?
Videoda değil misin?
Şu an video çekiyorum.
Video mu çekiyor?
Şu anda video çekiyorum ve ekranım da gözüküyor. Daha yem Allah Allah Allah'ını seviyorsan şu tabletin sesini bir kıs be. Çok ses geliyor, videodakiler rahatsız olabilirse. Rahatsız olmasınlar. Canlarım onlar benim. Ya. Dur bir dakika. Hop hop hop. Hop. Bir dakika. Hop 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 hop. Hop hop hoppa. Hop hoppa. Hop hoppa. Ne haber? İyidir benden, senden. Ne yapmaya çalışıyorsun şu an? Ne yapıyorsunuz he? İşte şu an oyun oynuyorum. Kayıttasınız. Nasıl bir his?
İyi biz. Ben normalde de biliyorum ama.
Yüzümde gözükecek artık kayıtlarımda Dahan.
Ne?
Kayıtlarımda artık yüzümde gözükecek.
Ha.
Bir tane uygulama indirdim, mük mük. Yüzümde gözüküyor artık uygulamada.
Sıra gördün mü?
Sanırım. Bakayım bir. Evet, X Recorder. Avcı değil kesin. Arkadaşlar Türkçe seviyorum birazcık. Dahan ben senin... Tövbe. Evde tekim biliyor musun Dahan?
Ne?
Evde tekim. Ya Çan bir git ya. Ya. Ra. Lan kaç. Runner demeyin arkadaşlar yorumlarda lütfen. Daha söyle de yorumlarda runner demesinler.
Tamam. Arkadaşlar şu an yapıyor. Şu an çekiyor.
Ben runner değilim. Ben runner değilim. Canım çok Öldüm. Tüh ya. Karakter değiştireceğim. Bunu alacağım. Hadi bakalım. Dan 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 dan. Dan. Dur, yere tekme atacağım, iyi izleyin. Yere tekme atacağım. Yere tekme atacağım.
Yaşıyor. Ölmüyor.
Yaşıyorum, ölmeyin. Şu kalabalık kazı çok zor kullanılıyor ya bence. Of, alan hasarının gücü işte. Yer çok kötü oldu ya. Ya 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 ya. Bu ne be? Ya Ya kontrat tüh. Ne yapacağım?
Öleceğim.
Oğlum havada nasıl yapabiliyorsun ya? Havadayım, adam bana özellik basıyor. Arkadaşlar bu arkadaşlarım çok iyi combo yapıyorlar.
Çünkü biz oyunu oldum daha
Çünkü benden daha iyi biliyorlar oyunu. Bunlar, ben bu oyunu oynamıyordum. Bunlar Roblox kapandı, aradan bir, bir yıl geçti öyle başladılar. Ben bir buçuk yıl geçti öyle başladım. Lan ne yapıyorsun? Can.
<laughs>
Ya tüh.
No.
Oy çok çok iyi vuruyor. Ya tüh. Lan ne yapıyorsun?
Ya ben
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Eee, lan. Hayır. Altıma sıçtım. Hayır ya, tüh ya, üf ya, ya üf ya, tüh ya, üf ya, ne yapacağım ya? Tüh.
Ya ne alaka ya? Çok saçma şey. Hepimiz Sanki şimdi kesince.
Ölürsün.
Bak, oyun daha dön dondu. Dondu.
Böyle mi donar oyunda?
Can senin kapı çalışıyormuş.
Kapağı çıktık evet.
Hani tamirciye götürmüştün?
Götüreceğiz. Götürmedik daha. Ya tamam, videoda şöyle şöyle şeyler söyleme, adamlar beni fakir zannedecek. Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezerim. Bu pantolon güzel. Verir misin? Yapma. Oha, ne yapıyorsun Can? Ne yapıyorsun? Daha ne haber? Görüşürüz daha. Hop. Yaban. Tamam, sesini veriyorum ama şu an ismini.
Yok, bir şey olmaz ya.
Tak. Şöyle bir tane daha da tak. Şöyle bir tane daha da hop böyle tak yapacaktım, olmadı. Şöyle tak. Ya tüh ya öf ya. Ben bir gideceğim, Gorao'yu olacağım arkadaşlar. Bir dakika bekleyin.
Keşke mesela size.
Öldüm. Aa öldüm. Aa öldüm. Aa! Ne? Ne? Aa, yandım oğlum, saniyesinde öldüm. <laughs> Dami de ölmüş. Çan, çan, çan. Oha oğlum bu ne? Ne yapıyorsun Can? Abo, abo ölce, abo patlıyor her yer.
Bana bir şey olmuyor.
Sana o zaman sonradan olacak her şey. Aa düşüyor.
Ya, ya, Cyborg'u.
Cyborg, Genos. Eskiden bunun adı Genos Genos diye bize kızıyordun, biz Cyborg diyorduk. Şimdi kendini Cyborg diyorsun, vatan haini.
Ha? O öldü. Ama animasyon gelmedi. Geldi mi kaldı?
Ay! Abi gelme. Abi. Abi gözünü seveyim abi. Abi zaten oynamayı bilmiyorum. Abi. Abi zaten videodayım. Beni rezil etme abi. Damn. Yok. Aa, yere çık. Yere girdim yere. Zenci oldum.
Oh, sen yanından kaçtı.
Oğlum ben de mi Genos alayım? Ne yapayım Allah Allah ya.
Genos'a.
Yok, Genos almayacağım. Saitama alacağım. Türkçe çeviri mükemmel ya oyundaki. Sirius yanlış, ciddi mod doğru. Lan ne oğlum, <laughs> ben yerdeyim, hepiniz yukarıdasınız. Şu damiye dalayım ben de. Ya ama ya. Ya ama ya. Ya. Ama ben ne yapayım şimdi? Bunlar havadalar, karadalar. Oynamayı bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum oynamayı, bilmiyorum. Ya oğlum yakma bari, bir yakma yakma.
Sen killeri göstersene bize. Benim bu yan hesap ondan dolayı düşük.
Sen yine iyi oynuyorsun Çan.
Yan hesapta değil mi?
Bana ne yan hesapsa yine iyi oynuyor.
Yani otuz e, ana hesapta beş yüz dört kill.
Gokli'de.
Hı hı. Yavaş yavaş. Kaç, kaç, kaç.
Ee, ben ölmedim. Ee, ben ölmedim. Ölmedim. Bir dakika daha bir daha. Daha. Oha! Oha! Ben de uçayım, ben de dalayım. Allah Allah, bir şey yapamıyorum ki. Abo, abo, yanacağım. Yan, yanmadı. Tamam. Gözünü.
Ya ben karakter değiştireyim.
Of, çok iyi oynuyorum. Uy, uy, çok iyi oynuyorum, değil mi?
Evet. Ama tamam.
Uy, çok iyi oynuyorum değil mi Çağan?
Abim yanında.
Tüh. Arkadaşımın Robux'u var arkadaşlar. Bedava Robux da atıyor şu an artık.
Aynen. Robux atmıyor.
Robux'un var ama niye dağıtmıyorsun? Ve, be, alamam ki, param yok benim.
Bir tane vardı, o da bitti. Vurmayın. Vurma oğlum.
<laughs> Şey, e, oyunda dayak yiyince arkadaşımın yaptığı hareket.
Vurma oğlum.
Oy! Bu combo gibi bir şey miydi şimdi? Neydi bu?
Sen kontrol
Aa! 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 Yuki. Telif yemeyelim. Telif yiyeceğim, hayır. Telif yemek istemiyorum. Ya telifli şarkıysa? Telif ne bilmiyorum ama ya telifli şarkıysa ya telif yerse. Ya video silinirse? Oo! Ne diyorsun oğlum? Çok çok. Oğlum gözüm acımaya başladı ya.
Armaya
Ağrımaya. Ağrıma.
nasıl?
Nasıl? O ne biçim Türkçe? Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Arkadaşım bak böyle yaparım. Böyle bildim. Cars. Za.
Tamam. Tamam.
Telefondan oynayan kim?
Abi.
Abim. Abim deme, Çağan de. Bak videodayız. Çağan de. Aferin.
Çağırmıyor.
Telefonda?
Telefon bakalım.
Koş, kaç, koş, kaç. Ne be? Koş, kaç, koş, kaç, koş, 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 koş. Runners. Oh. Yok. Koş, kaç, koş, kaç, koş, kaç. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Gel. Gel.
Gel lan buraya.
Yandım, yandım, yandım. Lan adama adam. Erkek adam K J oynar lan.
Evet.
Erkek adam K J oynar lan. Arkamdasın. Baba baba iyi izle. Aa! Niye niye niye? Niye niye? Kayıtı izlerseniz çok kötü şeyler göreceksiniz. Aa, ben de fırladım.
Kendini.
Daha istemezsin. Daha istemezsin. Daha öldürmek ister. Du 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 du. Hayır canım. Ha, canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Canım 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 canım. Tep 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 sahur.
O ne be?
İşte ben de bilmiyorum, yok oldum. Yerin içine soktun beni. Tep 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 sahur. Eşref evde tek kara geceler, Eşref'e titreyen. Dami'ye bir şey gönderdim.
Ne diyor?
Dami'ye Dami'yi gönderdim. Dami niye düşmüyorsun? Dami niye düşmüyorsun? Senin düşmen lazım Dami. Aa. Kırık.
Oynamam benim.
Pattis-adam şipşak şop. <laughs>
Bu ne be?
Kanalımın adı.
Sen abonen kaç oldu senin?
yirmi üç.
Üç mü?
Fenerbahçeli biriyle daha da abone olmuş da ben ona abone olmadım. Ben takımımı satmam.
Bir birisi abone olmuş biliyor musun?
Kim?
Salih. İsim vermeyelim bence.
Ha şey anladım.
Benim yanımda.
O mu? Onun kanalı mı? Ya <laughs> ya yaptığınız harekete bakın ya, eşit mi sizce? O zaman ben de ne yaparım? Ben de gelin lan. Çiu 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 çiu. Ben de böyle yaparım Allah Allah. Ya. <laughs> Sa sa sa.
Uzay tabii.
Lan kaç kaç kaç. Daha çok güzel vurdun ha. Çiu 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 çiu.
O da ultici değil mi?
Za kanser. Hop. Anam. Teminat. Çiu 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 çiu. Pattis-adam çip şap şok.
Çünkü ben de ağır <laughs> çekimde yürüyorum. Hayır Ömer.
İşte eşitsizliğin vücut bulmuş hali.
Ben bir counter'a basıyorum.
Ben de boşa counter basıyorum. Dance, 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 dance.
Yo bazen tutturuyor. Sen counter'ların hepsini tutturuyorsun.
Yo oğlum. Beş tane counter attım ben havaya. Havada hasar verseydi valla. Tuttururdum da hava hasar vermiyor. Çağan hasar veriyor bana. Pa. La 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 la. Ah! Oh no! Kapitalizm. Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Su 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 su. Havaya vurdum. Can çok. Arkadaşlar diyeceğim şimdi benimle videoların yorumlarında dalga benimle videoların yorumlarında dalga geçmeyin.
Sen şu an neden böyle konuşuyorsun? Cringe olmasın?
Dostum insanlar böyle abone top şaka şaka.
Sen böyle cringe biri mi olacaksın ha?
Hayır hayır hayır. Hayır! Ben T S B oynayan gerçekten de adam adam olan bir adam olacağım. Ben <laughs> evet.
Bir dakika dur, şu an sana bir kez vurmam lazım.
Aa yanıyorum. Aa yanıyorum. Yanıyorum. Aa yanıyorum. Yandım. O. Çağan ağaçların hepsini zenci yapmışsın.
Bir kez vurmam lazım.
Çağan ağaçların hepsini zenci yapmış.
Ne diyor sen zencilere ırkçı mısın nesin?
Evet. Lan oğlum. Bitti.
Six seven.
Ne diyor? Oğlum. Bak. Aa düştüm.
Vurma.
<laughs> Vurma.
Ben onun iki kez üst üste vurdum. Oo, üçüncü oldu. Beşinci oldu. İşte dördüncü pardon.
Dibime gelin. Gelin bana, beni dövün. Sadece beni dövün.
Hayır.
O iki saniyeliğine sadece beni dövecektiniz işte.
Hayır.
Uzaklaş. Bana yakın durma. Ya beni bir sal. Beni. Hadi. Daha bana deşe vur. Oğlum sana vuracaktım. Çağla.
Ha, İlk defa ulti açtı.
ただし、これが最後だ。
Dur dur. Şu an önüme çıkmış. Bunu saçacağım.
平然爆弾。
Oyunum çöktü benim ama.
<laughs> Oyundan mı attı?
Hayır atmadı ama çöktü.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.